Esmaül İşara. Esmaül İşara fil lugatil Arabiyye. İşaret isimleri. İsmi işaretler. Merhaba arkadaşlar. Bugün yine dil bilgisi konularından ismi işaretlerle karşınızdayım. Arapçada ismi işaretler yani esmaül işara bir ismi göstermek, işaret etmek için kullanılır. Ve bu kelimeler yani ismi işaretler konuştuğumuz nesnenin ya da kişinin nerede olduğunu, yani yakın mı yoksa uzak mı olduğunu belirtir. Doğru isim işaretini kullanmak cümleyi daha net ve anlaşılır kılar. Ayrıca hem yazılı hem de sözlü ifadede dilin akıcılığı için ismi işaretler çokça önemlidir. İsmi işaretlerin çekimi vardır. Müfret ve müzekker halleri vardır. Yani cümledeki yerine göre müfret, müsenna, cemi, müennes ya da müzekker olarak kullanacağız. Hazırsak başlayalım. İsmi işaretler. Esmaül işara. Esmaül işara lil garib. Yani yakın için ismi işaretler. Yakın için ismi işaretler ne işe yarar? Yakındaki bir nesneyi veya kişiyi göstermek için kullanılır. Nitekim şimdi vereceğimiz örneklerde olduğu gibi yakındaki bir nesneyi veya kişiyi göstermek için ismi işaretleri kullanacağız. Bu şekilde ismi işaretler cümle içerisinde özne veya haber olabilirler ve kelimenin cinsine ve sayısına göre değişir. Yani bu demek oluyor ki ismi işaretler cümledeki yerine göre müfret haliyle, müsenna haliyle ve cemi haliyle karşımıza çıkabilir. Müfret haliyle olan yakın ismi işaretlerimiz haza ve hazihi. Haza lil müzekker, hazihi lil muannes. Haza müzekker için, hazihi müennes içindir ve anlamları bu demektir. Yani bu kalem, bu kitap, bu adam, bu defter derken yakında olan nesneyi ya da kişiyi işaret ederken kullanıyoruz. İsmi işaretler hem akıllı hem de akılsız varlıklar için kullanılır. Örneklerimize bakalım. Haza bu, haza raculu, bu adam ebi, babamdır. Bu adam benim babamdır. Burada haza raculu yakındaki bir adamı işaret ederken kullanıyoruz ve bu yakın ismi işareti olan müfret müzekker haliyle haza'yı kullanıyoruz.
İkinci örneğimize bakalım. Hâzihil muallimetu, bu öğretmen, neşitatun, çalışkan yani aktiftir, fi ameliha, işinde aktiftir. Aynı şekilde bu örneğimizde olduğu gibi el muallime müennes olduğu için ve ona işaret eden ismi işarette müennes olmalıdır. Yani sayı ve cinsiyet bakımından uymalıdır. El muallime müfret müennestir ve hazihi yani işaret ismimiz de aynı şekilde müfret müennes haliyle gelmiştir. Hazihil muallimetu neşitatun fi ameliha. Bu yani yakındaki öğretmenden bahsediyorum. Bu öğretmen işinde aktiftir. Haza ve hazihi mufret, haza lil müzekkar, hazihi lil muannes. İsmi işaretlerin müsennaları yani ikilleri, tesniyeleri. Hazani, hatani. Hazani bu ikisi lil müzekkar, hatani bu ikisi lil muannes. Aynı şekilde ismi işaretlerden sonra gelecek olan yani işaret ettiğimiz nesne ya da kişi sayı bakımından ikilse işaret ismimizi de aynı şekilde ikil getiriyoruz ve müzekker ve müenneslik bakımından da uyumlu olması gerekiyor. Yani hem sayı hem de cinsiyet bakımından uyum olmalıdır. Örneklerimize bakalım. Hazani bu iki yani bu ikisi kürsiyen sandalyedir. Konumuzun başında söylediğim gibi aynı şekilde ismi işaretler müptedanın yerine geçebilir. Yani müpteda olabilirler, cümlenin öznesi olabilirler. Bu cümlede de hazani müptedadır ve ayrıca ismi işaretler belirlidir. Yani belirli bir şeyden, bir nesneden ya da kişiden bahsederken kullanırız. Bu sebeple aynı şekilde isim cümlesinin ilk öğesi olan müptedanın yerine geçebilirler. Hazani bu ikisi, kürsiyen sandalyedir. Şeyden bahsettiği için aynı şekilde sandalyede ikil olarak hem müzekker hem de müsenna olarak karşımıza çıkmıştır. Diğer örneğimize bakalım. Hatani hakibetani. Hatani hakibetani. Bu ikisi çantadırlar. Hatani bu cümlemiz ismi işaretle başladığı için yani işaret ismiyle başladığı için müptedanın yerine geçebilir ve cümlenin öznesidir. Hatani bu ikisi, haberi de aynı şekilde uyumlu olur. Hakibeten bu ikisi çantadırlar. Ve hakibe muannes olduğu için aynı şekilde ismi işarette müennes olarak karşımıza geçmiştir.
İsmi işaretlerde çoğul durum. İsmi işaretlerde çoğul hem müzekker hem müennes için tek bir isimle karşımıza çıkar. Haulâi. Haulâi lil müzekker ve lil muannes. Yani müennes ve müzekker için ortaktır. Haulâi hem müzekker için hem de müennes için kullanıyoruz. Bu zamana kadar hem müfret hali hem de müsenna halini gördük. Haza ve hazihi bu demekti ve müfret içindi. Hazani ve hatani bu ikisi demekti ve aynı şekilde tesniye içindi, yani ikil içindi. Şu anda ise çoğul olan haulâi bunlar ismi işaretini açıklayacağım. Haulâi bunlar evladun çocuklardır. Aynı şekilde haulâi burada müpteda olmuştur. Yani ismi işaretle başlıyorsak cümleye o cümlenin müptedası olarak kabul edilir. Haulâi müpteda, evladun haberidir. Haulâi bunlar, yani bunlar müpteda, evladun çocuklardır ve müpteda her zaman belirlidir. Dolayısıyla ismi işaretleri de biz belirli kabul ediyoruz. Çünkü belirli bir şeyden bahsediyor. Belirli bir nesneyi işaret ediyor ya da kişiyi işaret ediyor. Bunlar çocuklardır. Aynı şekilde evladun olarak baktığım zaman evladun çoğuldur ve müzekkerdir. Yani çoğulda haulâi hem müennes hem müzekker için ortaktır. İkinci örneğimize bakalım. Orada da göreceğiz. Haulâi bunlar benatün kız çocuklarıdır. Haulâi müpteda, benatün haberi. Aynı şekilde haulâ müpteda marife kabul edilir. Bunlar kız çocuklarıdır. Benatün haberidir. Yani burada benatün ve evladün her ne kadar müzekker ve müennes olarak farklı olsa da ismi işaretleri aynıdır. Sadece çoğulda. Müfret ve tesniyede ikisinin farklıdır, ayrıdır ama çoğullarda ortaktır. Şunu söylemekte fayda vardır. İsmi işaretlerin yani işaret isimlerinin çoğul formları yalnızca akıllı canlılar için kullanılır. Yani görmüş olduğumuz yakın ismi işaret olan cemi sigasıyla haulâi ismimiz sadece akıllı varlıklar için kullanılır. Akılsız veya cansız varlıkların çoğulu için ise tekil müennes form kullanılır. Yani eğer akılsız varlıktan bahsediyorsak, mesela bu kediler, bu köpekler diyeceksek oradaki bu ismi işaretimiz tekil yani müfret ve müennes formuyla kullanılmalıdır.
Örneğimize bakalım. Kürsiyün sandalye. Kerasi sandalyeler. Kerasi gayru akıl ve bisigatil cema'a ve aynı şekilde akılsız varlıktır ve cemi sıygasıyla gelmiştir. O zaman bunlar sandalyedir diyebilmemiz için, yani sandalyelere işaret eden ismi işaret yakın için olan müfret müennes sıygasıyla gelmelidir. Hazihi kerasi, yani haulâi olamaz. Haulâi formu sadece akıllı varlıklar çoğul olarak kullanıldığında kullanılır. Ama akılsız varlıklar çoğul olma durumunda ona işaret eden ismi işaretler, sıfatlar, zamirler müfret, müennes formuyla kullanılmalıdır. Hazihi müfret müennes, bu kerasiyün, bunlar sandalyedir. Tercüme ederken çoğul olarak tercüme edebiliriz. Bu bizi yanıltmasın. İkinci örneğimize bakalım. Hazihi bu hakaib çantalardır. Aynı şekilde hakibetün çanta, hakaib çantalar. Bunlar hazihi bunlar hakaib çantalardır. Yani çantadır. Yine çanta akılsız varlık olup ve çoğul geldiği için ona işaret eden ismi işareti lil garip, yani yakın için olan ismi işareti müfret müennes formuyla kullanmış oldum.